Sen şey yapacaksın bir e, sen bu sen bu komplo oynayacaksın. Ben bir iki defa değiştireceğim, sonra seninkini değiştireceğim.
Tamam. Miyamoto Tribuan, Tribuan bir de Yodit yolda. bin iki yüz, bin yüz, bin yüz iki, ah, ah, beynim. yüz on iki bin <laughs> de, diyemedim yüz on iki bin. altı yüz hocam benim birim kapasitesi.
Tamam. Aç çıkartalım. Hazır ve nazır.
Dur, geçen bir arkadaş müzikten rahatsız olmuş, beklesen hocam. İyi. Ben saldırıyorum hocam.
Tamam.
Bakalım.
Şimdi yayına başladık zaten. Burada yayındayız değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Yodit, Tribuvani, Miyamoto.
Kontrol de edebilirim.
Miyamoto Kumandan Samet'te. Bende de e, Yodit, Tribuvani şey var. Tamam. Miyamoto, Tribuvani, Konstantin var. Yodit'li komp, Konstantin'i kompu kesiyor. Çok rahat kesiyor hem de. Beceriler aynı beceriler. Hepsi birebir aynı.
Müzikleri de yaparız.
Görün şey. Yok, yüzüksüz yüzük yapmaya gerek yok. Saf hali.
Aynen tamam.
Saf haliyle.
Safari. Ne işte basmadım, kendi kendine şey yaptı.
Buradan kilitli. Tamam. Ben Konstantin daha çok imza atsın diye yüksek moral almıştım. Şimdi onu huzurlu sığınakla şey sebatla değiştireceğim.
Konstantin'de huzurlu sığınak var. Sende.
Şey var. Var. Ha, tamam. Ben yüksek moral yerine sebat koydum. Sen yine öyle gel. Değiştirme. Ha sen geç Konstantin şu an sende.
Ben hiçbir şeyin...
Tamam.
Bende kon- şey yok. Sen şu an sadece Yodit yerine Konstantin oynuyorsun abi.
Tamam.
Şöyle biraz rapora bakacağım.
Birliklerini
Miyamoto'nun be- e, becerisi ve şeyin hasarlarını şöyle bir görebiliriz. Aynı zaten. Birebir kafa kafaya vurmuşlar. Sen daha çok vurmuşsun gram olarak. Tamam. Aynen sen ikinci sıraya koymuşsun. Şöyle bir görün. Benim benim türban, onun onun türban. Hep genelde sen daha yükseksin ama Yodit burada çok şey yapmış hocam. Bitirmiş.
Yodit hasarı.
Aynen bitirmiş.
Evet.
Yani şeylerde biraz üstünsün bir tık. Hani böyle yüz iki yüz üstünsün e, Miyamoto'yla Tribuan'da. Ama Yodit bitirmiş yani. Konstantin'i bitirmiş. Haberin olsun.
Evet.
Tamam. Şimdi geri gidiyorum.
Burada ilaveten burada olmayan bir kahramanla buradaki sonuçlara göre e, Miyamoto kasıp Yodit alamayanlara bir kom söyleyeceğim ben.
Ha, şöyle de şey yapalım.
İşin
Buff'ları da göstereyim arkadaşlara da. Şöyle buff'ları gördünüz zaten. Kahramandan. Biraz kahraman şeyinden dolayı değişik olduğu için. Can değerleri, diğer. Stratejisi olması, kudreti olması, strateji saldırısı, kudret saldırısı görün. Yani üç bir eksiklik var. Kahraman diyelim. Aynı yani kafa kafaya.
Hocam?
Efendim?
Aynı şekilde alıyor.
Evet. Bu sefer yüksek moral şey yerine, yüksek moral yerine e, sebat aldım Konstantin'e. Birlik yenileme, imzadan daha çok biraz daha birlik yenilemiyor. Aslında yüksek moral daha iyi. Ne kadar imza atarsa Konstantin o kadar daha iyi oluyor. Özellikle Şahin yüzünü koyduktan sonra. Ne görmüş oldum. Tamam. Şimdi Miyamoto ile Yodit'i yer değiştirir misin?
Tamamdır. Şöyle raporu küçük bir hızlı bir inceleme. Artık şu raporlar kısmında çok konuşmaya gerek yok beyler. Lütfen biliyorsunuz. Yani görün şöyle durdurmanız için. Zaten bunları gösterdik. Yani olanı görün yani. Konuştuk, çok konuştuk zamanında. Neyle neyin yerini değiştiriyorum? Yodit mi başa koyuyorsun?
Ee, Yodit ve Miyamoto. Evet.
Hayır senin beni böyle uğraştırıyorsun ya. Hı. Yodit, Miyamoto, Türban, hop. Miyamoto'yu sona koydum.
Aynen. Raporlara bakalım şöyle. elli üç bin burada kalmış. kırk dört bin burada kalmış. Şeyli daha iyi rapor. Yüksek moralli rapor daha iyiymiş benim için.
Eşit ya.
Tam da bizim arkadaşlarla düşündüğümüz gibi oldu.
Eşit.
Yodit'in hasarlar daha yüksek, kudreti daha yüksek ama Miyamoto baştayken Miyamoto'nun hasar azaltması artı e, en yüksek kudretli kahramana imza attırmasından dolayı Miyamoto'nun başta olması daha iyi, daha avantajlı.
Yani e, diğerlerine göre Miyamoto'nun başında olması daha mantıklı hocam.
Şimdi burada Konstantin'e ben bir de şey e, sebat için aynı gel.
Ben aynı Yodit'te mi çıkayım?
Yüksek morali koyacağım. Bakalım ne olacak.
Ya burada şey de etken tabii de. E, ikinci vuruş oldukları için, aktif beceri oldukları için tutma oranlar da etken ama fark ortada yani.
Çok şey var, fark var ya.
Fark, fark çok büyük.
Fark var, fark var.
Fark çok büyük fark. Başlayalım.
Bu V C olurken biz de bir geçmiş rapora bakalım. Onu da bir şeyini çekelim. Görsel bu gencolar. Yetenekleri görüyorsunuz. Ayrıntılara girdim. yetmiş yedi bin, seksen yedi bin. Miyamoto geçemiyor gördüğünüz gibi. Karşıdaki Konstantin ile. Ya buradaki Miyamoto'nun hatta hasara bakın. Yani şeyde Miyamoto elli, Yodit'te elli vurmuştu. Üçüncü sıradaki Yodit. Üçüncüsü ya şey ya Yo- Miyamoto bir, Yodit üç hocam. üç.
Evet. Miyamoto bir, Yodit üç.
Hı hı.
Şimdi kaleye geri gönder askeri.
Bu ara diğer raporu da inceleyelim hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Ay.
Ben buradan Konstantin'i artık çıkartıyorum. Sen o şekilde geleceksin.
Konstantin'i çıkacak. Aynı şekilde Yodit'le mi geleceğim, Miyamoto'yu mu koyacağım?
Sen Yodit'le gel, ben Miyamoto'yla geleceğim.
Ya üç, Yodit üçüncüde durması her türlü daha kar ya. elli K damage atabiliyor zaten. Miyamoto'nun şeyi yok. Miyamoto'nun skillini değiştirmek lazım hocam. Böyle geleceksem.
Neden?
Şeyi değiştireyim mi? Düşman birliğine kudret hasarı verir diyor ya. Onun yerine. Hiddetli hücum. Pardon, e, yıkılan toprak. Bakayım.
Yıkılan toprakları <laughs> almana gerek yok.
Tamam geçtim.
Güzel beceri. Yani öyle bir beceri değil.
Tamam. Aynı şekilde gel, gelemedim. My bad.
Askerleri yeniledim. Tamam.
T altı değil mi seninki de?
Hı hı, T altı. Arkası full beş, son iki beceri hariç. Son iki şey, son iki segment beş üç beş üç değerleri full beş. Var. Oyunun aynı bırak şey başlattığı gibi.
Hı. Zaten ba- buff'lar eşit ya birebir.
Evet. Ben bir ittifaktayım şu an, şey var diye, e, burada krallık savaşı var diye çıkamıyorum.
Aynı zaten.
Az, gerçi yani Tabya buff'ı. Az da olsa bir buff var.
Evet evet.
Buna rağmen.
Gördüm o buff'ları. O minikler oynuyor yani. Yoksa birebir aynı zaten. Ve yine
Aha.
sen ne diyorsun?
Şimdi sen, sen değiştir.
Bir dakika bu raporu da bakalım şimdi.
Sen değiştir.
Şimdi hocamız şey değiştirdi. E, Miyamoto bir Yodit'i koydu. Ben Yodit'i koydum. O Miyamoto'yu koydu. Hocam e, lütfen sen o ara Yodit'in yeteneklerini fuller misin?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Dedim Yotti'nin yetenekleri.
Rica ederim.
Aa, Yotti'nin yetenekleri daha full değil. Ona rağmen mi kesti?
Yok senin. Benim değil.
Gördüm gördüm.
Kesemedin hocam.
Ya bu şekilde kesti onu diyorum.
Evet. Lan diyorum nasıl olabiliyor bu rapor? Beyler burayı kesmeyeceğim. Biraz ilerletirsiniz size zahmet.
Gözümüzden kaçmış.
Ha, garip oldu bana. O kadar biz Miyamoto baş dedik. Allah Allah dedik. Bir şey değişik, farklı ama. İnsan işte arada böyle şok olabiliyor. <laughs> Miyamoto üç de aynı vurmuş. Neyse problem değil. Hmm.
Sen Yotti'de ne almıştın?
Hocam ben Yodit'e ee, infazcıyla Hiddet'in hücumu aldım.
İnfazcı.
Yaptın mı? Yani bir geri çıkardı onları.
Bir dakika. Aynen garnizona sokayım. Şeye sokayım kaleye.
<laughs> on dört dakika olmuş.
Bunu da hallettim. Bir dakika. Tamamdır. Sen de başta Yodit var. Ben de Miyamoto geliyorum.
Yeneceksin büyük ihtimal ya.
Bakacağız.
Bakalım.
Geldim.
Bakalım ilk... Sen öyle kal, ben Konstantin ile gelim.
Yok yok. Onu zaten denedik. Bu kez sen aynen.
Denedik mi?
Şey yap.
Başta denemedim.
Sen Miyamoto'yu sen Miyamoto'yu başa koy.
Tamam.
Ben götüreyim sana koyayım.
Dın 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 dın.
Koydum. Çıktım. Gel hocam. Ora şu rapora bakalım bir.
Bir dakika.
Şöyle şunu da gösterelim şöyle.
Bir de şey, burada şey yapalım.
Evet.
Ee, kumandan becerileri var ya.
Ne yapalım? Hı.
Kumandan becerisi attığı zaman direkt bas, tamam mı? Klik yap. Mouse'la. Bekleme.
Atıyorum atıyorum ben. Öyle arada bir atıyorum atıyorum.
Tamam. Başladık. Saldırdım mı?
Bekle dur. Saldırdın mı?
Hı, gel iki dakika gel. Daha dolana kadar.
Tamam. Ne oldu da sen benimle eşitsin?
Diyor sen keseceksin. Miyamoto.
Tam da eşitsin ama sonuçta. Daha daha, daha ağır farkla yenmiştim.
Becerilerin sırasını değiştirdim sadece.
Hmm. Tamam yani buna eşitlik denir ya. Bu çok da bir esprisi yok buna. Eşitlik diyorum ben buna ya.
Bu, bu şey bence burada tamamen kılıf şeye mi bakalım? İlk önce e, rapora bakalım. Bunun raporunu aç.
Şimdi gel Can, sana yayın açayım ben.
Yok yok, rapor ben de açacağım. Rapor bende de var.
Tamam, hangisini?
İstatistiklere gel.
Son savaşı mı?
Ha, son savaş.
Açtım, girdim.
İstatistiklere gir.
Şöyle yetenekleri görün. Ayrıntıları bir göstereyim şöyle hızlıca.
Hmm,
İstatistiklere geleceğim. Geldim. Ya Miyamoto, Yodit fark ettin mi hocam şeydeki Yodit'in üçüncü sıradaki attığı damage'i fark ettin mi?
evet. Zaten hasar imzadan çıktığı için en yüksek e, Yodit ona imza attırıyor.
Hmm.
İlave. Oradan çıkıyor hasar. Bütün mesele o.
Şöyle buff'lara bakalım.
Şimdi
O şeyleri bir görelim. Ee, saldırıda küçük bir oynama var hocada. Ama strateji geç bunu. Kudrette de küçük bir.
şöyle söyleyeyim ben sana.
Çok küçük ya. Çok bir esprisi yok.
Bak şöyle söyleyeyim.
Çok esprisi yok.
Bak şöyle söyleyeyim.
Baktım.
Senin, senin Yodit e, üçüncü sırada olduğu halde e, imzayı on defa atmış. Hiddetliği dokuz defa aktifleştirmiş. E, benim kumandan, kumandan olduğu halde yani ilk hasarı o attığı için on bir.
İmza on. Aynen net. on bir on bir.
Arada bir fark var.
Senin Miyamoto direkt şeye bitiyor ya.
İmzalarımızın arasında bir fark.
Miyamoto direkt çöp ya. Direkt çöpe düşüyor. Güzel ya. Bu kılıç oyanlar için güzel.
Miyamoto başta çok iyi. Kesinlikle başta çok iyi Miyamoto.
Şimdi Konstantin'i başta deneyelim.
Denemenin anlamı yok. Konstantin şey defansif tank.
Kons Pardon aynen doğru. Ne Konstantin'i ya?
Burada şimdi
Dur bir şey deneyecektik. Neyi denemedik?
Bizim burada serverda denediğimiz bir de şey var. Miyamoto Tribuvani F S M. Fatih Sultan Mehmet beş yıldız.
Hmm.
O ayrı bir boyut, öyle söyleyeyim ben. Ya da e, Miyamoto F S M Yodit bu şekilde dizilebilir. Çok çok komp ya. Çok yani bir sürü komp var. Hepsi oluyor. Zaten e, birbirine hasarlar çok yakın. Ben bu kahramanı kaçırdım, ben şu kahramanı kaçırdım diye hiç üzülmenin anlamı yok.
Yani o zaman bitti mi bizim şey kılıcımız? Bakıyorum da.
<clears throat> Bir tane daha yapalım.
Başka bir hangisini yapalım?
Aynı iş değiştirme gel. Biraz önce çok az farkla kapandı ya. Farklı.
Tamam.
Aynı şekilde gel yine.
Ya buradaki kılıçın eee, şeyini bilin artık hangisi ise. Miyamoto, Yodit.
Aynen başta Miyamoto, Miyamoto gel başta. Aynısı gel değil mi?
Aynen.
Aynısı gel.
Miyamoto Yodit ya buranın olayı.
Miyamoto Tribuvani Yodit ya da Miyamoto F S M Yodit ya da
Ya abi Trivan dediğin elli tane komutan gelse de o ortada ya. O hep ortada. Şimdi ağır farklı yenecek gibi. Bu sefer yendim ağır farklı ya. Evet çok ağır farklı yendim. Ne yaptın? Neyi yanlış yaptın?
hiçbir şey yapmadım.
Dur bakacağım.
Sen deli gibi imza attın.
Attık da yani biraz hızlı yen- yendim.
Evet.
Bakalım.
Fark var. Bu fark, bu fark işte. Bu, bu bariz.
Bu, bu fark bayağı bar, bayağı bir fark.
Bak benim kumandan başta olduğu halde senin Miyamoto sonunda olduğu halde imzayı ve becerileri aynı sayıda atmış. Biliyor musun?
Evet aynı atmış. Ya çöp ya Miyamoto üçte çöp ya.
Aynı sayıda. Bir. Miyamoto bir. Miyamoto olanlar hani sevinsin demiştim ya grupta, hatırlıyor musun?
Aha.
Üzülmesin diye. Ha, bunun için.
O zaman bitti abi.
Miyamoto
Gördüğünüz gibi muhabbet şöyle. elli tane komp savaştırdık. Yüzüklere gerek yok beyler. Ee, yüzüklere niye gerek yok? Zaten üç dört tane yüzük alabiliyorsun. Yani kom- kombinasyonu belli. Biz aynı kahramanları kapıştırdığımız için bana deme şunu. Abi şu yüzük müzük lan aynılarını kapıştırıyoruz zaten. Yüzük atma boş ver. Ee, o zaman bizim kılıcımız bitti. Miyamoto bir seçilenler oyunun kendisinin yaptığı. Miyamoto bir hani savaştık ya. Tribuan, Yodit.
Hı?
Yete F S M daha var.
Ve F S M. F S M daha var. Yani Tribuvani alamayanlar F S M alabilir.
Ya
Ya da Yodit almayanlar F S M alabilir.
Miyamoto'nun Miyamoto'nun yerine
Şey, Tribuvani.
Hayır, Miyamoto başta olacak ya. Adam Miyamoto almak istemiyor.
Ha, Miyamoto başta.
Arthur mu alacak abi gidip?
Şu an bizim e, Burak'la Rıdvan ikisi de F S M beşliyor. Mito F S M beşliyor.
Hmm.
Yani şu an bize dört beş tane kılıçlı, e, main kılıçlı olanlar F S M beşliyorlar.
Başka var mı ayrıyeten söylemek istediğin?
Kılıç için böyle. Yani deneyerek gördüm.
Aynen. Miya, F, şey, ya şöyle Miyamoto F S M Yodit ya da Miyamoto Tribani Yodit.
Deneyerek gördüm.
Değil mi? Son mu kararın?
Evet. Yani Miyamoto'nun başta olması daha iyi. Bu en, en doğru dizilim bu. F S M beş yıldız var. Yani biz görmüştük de biz burada şey eksikti.
Hı hı.
Konstantin beş yoktu bizde. üç vardı. Acaba Konstantin'in beşi nasıl olur diye düşünüyorduk. Yani bir etki yaratır mı? Yaratmıyor ama. Onu da görmüş olduk.
Bunlar da şeyleri işte. Bir de bir şey değil mi? Ben e, Yodit'e bir tane strateji verdim ha. <laughs> O farkta bir de.
Evet.
O da var. Bir tane Yodit'te strateji.
İki defa yanlış yaptım, uğraşmayacağım dedim ona rağmen.
Ha, ona rağmen hani uğraşmayacağım dedim. Yani o kadar da minik oynamaz yani. Kü- Yakındı yani. Stratejide birazcık şeydim hani üç artı üç yani bir şey de değil. E, çok da bir şey değil. Ara fark olacak bir şey değil. O zaman videoyu burada bitiriyorum.
Buff'lara bakıyorum. iki yüz seksen yediye dokuz, iki yüz seksen yediye
Görüyor zaten şeylerde gözüküyor. Raporlarda gözüküyor. Bak aa, bunun dur tam ayrıntısına bir bakalım. Bak burada buff'larda gözükecek. Ee, stratejide görüyor musunuz mu? Ben üç fazlayım. Bir tık. O da ondan dolayı. Anla ki.
ondan dolayı.
Şuradan da bakabiliriz strateji.
Başta çok.
elli yedi benimki. on iki kırk yedi.
Allah
Onun zırhı, zırh yerine yanlışlıkla ona verdim. Öyle sayın. O halde. O halde böyle. Yani gördüğünüz gibi bitti burada. Videoyu burada bitiriyorum. Daha denememiz gereken iki yüz tane komp var.
kılıç videosu yaparız.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bir de e, hocamın kanalı var. Açıklamaya koyup bay.